Ali benim abimi öldürdü. Ona her baktığımda aklıma bu geliyor.
Ay, ay gene başlıyoruz. Allah'ım bu kız benim oğlumu kahrından öldürecek. Öldürecek.
Kahrından ölecek bir tek Ali mi Refika Hanım?
Anne. Anne.
Söyle kuzum. Peki ya benim annem? O senelerce kahrından ölmedi mi? O da bir ana. Siz ona her baktığınızda gencecik evladını toprağa verdi dediniz mi hiç? Vicdanınız nasıl rahat ediyor?
Mavi. Annem sen şimdi niye açıyorsun bu konuları yavrum?
Ya siz geceleri nasıl rahat uyuyorsunuz? Hiç mi abimi rüyanızda görmüyorsunuz ya?
Mavi yeter!
Yetmez Ali! Ya sen benim masum abimden ne istedin ya? Ne istedin?
Ben cezamı çektim. Ne yapayım şimdi? Gidip kendimi aşağı mı atayım? He? Öldüreyim mi? Yeter ya yeter!
O bardağı öyle kaldırıyorsan fırlatıp atacaksın Ali. Öyle!
Ay yok bu delirdi. Ay kudurdu bu. Oğlumu mahvedecek.
Mahvederim etmem sana ne? Sana mı soracağım? Bu benim bileceğim iş. Bu evde kimseye huzur vermeyeceğim. Özellikle de sana Ali Gökçe.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Bu mesele bitmeyecek.
Refika gel. Bu deliler bir sakinleşsinler.
Alim tamam bir sakin ol oğlum ya.
Abi karışma sen.
Annem bak yap.
Bırak! Çekil git anne! Bu mesele bitmeyecek Ali. Evet, bitmeyecek!
Al canımı ya. Al canımı. Kurtul benden. Yeter, bıktım artık.
Çok istiyorsan kurtulmak defol git o zaman. Ha? Sen de kurtul, ben de kurtulayım. Herkes kurtulsun!
Öyle mi oldu şimdi? He? Sen git o zaman. Niye gitmiyorsun? Çünkü sen beni seviyorsun kızım. Köpekler gibi aşıksın bana. Köpekler gibi aşıksın.
<laughs> Ben mi sana aşığım? Avcunu yalarsın be. Ben seni sevmeyeceğim Ali Göreçki. Sevmeyeceğim.
Seveceksin. Öyle bir seveceksin ki bana yalvaracaksın. Ali diye kuduracaksın.
Ben seni sevmeyeceğim Ali.
Ee, yeter artık. Sizde hiç utanma yok mu? Gidin odanızda kavga edin.